Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Evet, bugün hoş geldiniz. Herkes Burada programına. Ee, geçtiğimiz günlerde Bakırçay Bölge Gazetesi Haber Odası programında e, Arif Metin Karagöl ile birlikteydik. Menemen Ziraat Odası Başkanı. E, Genel Yayın Yönetmenimiz Rıdvan Karapehlivan'ın konuğu oldu. Bugün Menemen'den Kemalpaşa'ya uzanıyoruz. Karşımda da e, Kemalpaşa Ziraat Odası Başkanımız Bülent Oray var. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ben arkada çok güzel bir manzara görüyorum. Kiraz e, ağaçları ve bahçesi var herhalde. Şöyle az, bize birazcık bir, e, gösterebilir misiniz? Ev ortamında böyle hasret kaldık da. Sesimi alıyor musunuz?
Bağlantıda yine kesinti oldu.
Geliyor mu sesim şu an size? Evet, süper. Sanıyorum e, orada paketleme işlemi yapılıyor bildiğim kadarıyla veya gördüğüm kadarıyla.
Tabii e, boyla, boylama yapılıyor burada. E, iç piyasaya için ve ihracat için ayrı, e, ürünler ayır- ayrılıyor.
Hı hı. Evet.
Kalibrasyon yapılıyor.
Meyvenin olgunluğu e, burada onlar seçiliyor.
Ee,
Seçim yapıyor.
onlar seçiliyor. Başkanım öncelikle sizi bir tanımak isterim. Ee, ne kadar zamandır <clears throat> Ziraat Odası Başkanlığı yapıyorsunuz Kemalpaşa'da? Ee, ve Ziraat Odası'nı biraz da tanıyalım bu arada sizle birlikte. Kaç üyeniz var?
On, on dördüncü yılımızı doldurduk.
Maşallah.
E, Ziraat Odası Başkanlığımızda e, tarımın içinden gelen üretici bir kişiyim. Kiraz, şeftali üretimi, e, erik, zeytinle olmak üzere e, tarımsal üretim yapıyorum. E, tarladan, topraktan gelen bir üreticiyim.
Süper. Ee, şimdi malum e, kirazın başkenti olarak e, adlandırılıyor Kemalpaşa e, ilçemiz. E, peki hasat nasıl gidiyor? Nasıl başladı? E, her sene bu dönemde oluyor herhalde.
Hasat e, geçtiğimiz hafta içinde başladı bölgede. E, her geçen günde çoğalarak devam ediyor. Bu erkenci kirazlarımız hasatını yapıyoruz. E, ihracata da ürün alımı başladı. Onlar da devam ediyor. Bu sene biraz daha erken başladı. Asıl kirazımız olan bizim ziraat dokuz yüz Mayıs ortaları gibi hasadına başlayacağız ama erkenci kirazlarımızda da yurt dışından gelen talepler doğrultusunda e, ihracatımız var. Ama da her geçen günde e, çoğalarak bu, bugünden itibaren devam edecek artık.
Çiftçimiz içerisinde kiraz üreticisinin oranı nedir? E, kaç bin kişi kiraz üretimi ile ilgili e, çalışıyor?
Erdal Bey, odamızda bizim on binin, on bin üyemiz var. Odaya kayıtlı üyemiz var. E, bunun aşağı yukarı yedi bin kişisi e, kiraz üretimi yapıyor. Yani bunun yanında e, kirazın yanında şeftali ve zeytin de yapıyorlar ama yedi bin kişi bir şekilde kiraz üretimi gerçekleştiriyor Kemalpaşa'da.
Baskın ürün herhalde kiraz anladığım kadarıyla değil mi? Ürün deseni yani.
Esas ürünümüz kiraz.
E, peki evet.
Dünyaca meşhur olan, dünyaca meşhur olan Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazı üretildiği bölge.
Süper. Peki kirazımızın özelliklerinden bahsed bahseder misiniz? Dünyaca meşhur olduğunu söylediniz. Ne tür özellikleriyle ön plana çıkıyor Kemalpaşa'nın kirazı?
Şimdi Kemalpaşa'nın kirazı e, Kuzey Yarımküre'de ilk hasat edilen bölge. E, yetiştirilen ürünler de gerek e, kalibresi olsun, kalitesi olsun, rengi, tadı e, diğer bölgelerimize, Türkiye içinde yetiştirilen yerlere göre farkındalığı var.
Evet.
E, aroması daha yüksek, e, kalibresi kaliteli.
Hı hı.
Yani yetiştirilen ürünün de yüzde yetmişi yurt dışına giden bir ürün.
Evet. Hangi ülkelere gidiyor başkanım? Ağırlıklı olarak.
O Avrupa, Avrupa, Uzak Doğu'da son yıllarda e, belli miktarda, yoğun miktarda gitmeye başladı. Orta Doğu e, ve Rusya olmak üzere e, yoğun bir şekilde gönderdiğimiz ülkeler.
Hı hı. Anladım. Ee, peki bizim ülkemizde Kemalpaşa'nın kiraz üretimindeki yeri nedir? Yani e, ağırlıklı üretim burada mı yapılıyor? Bu bölgemizde mi?
Şimdi e, Türkiye'nin aşağı yukarı yüzde on ikisini üretimi İzmir'de gerçekleşiyor, kiraz üretimi. İzmir'in de yüzde seksen dördünü biz Kemalpaşa'da biz gerçekleştiriyoruz.
Yani İzmir'in e, Tamamına yakın gibi bir şey oran.
İzmir'in yüzde seksen dördünde tamamına yakın, evet. E, bu her geçen yılda şey yapıyor, e, çoğalarak da devam ediyor dikimlerle.
Hı hı.
E, topraklarımız kiraza uygun, kiraz ağacına uygun.
Hı hı.
Tabii e, sıkıntılar yaşıyoruz. İç bölgelere göre biraz daha fazla sıkıntı yaşıyoruz ama e, riskimiz iç bölgelere göre biraz daha yüksek. Ama e, bu da fiyat dengesiyle e, kurtarıyor üreticimizi. E, verimli e, kiraz ağacına yatkın olan e, arazilerimizde üretimi gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Kaç ağaç var başkanım e, kiraz ağacı envanterde?
üç, üç milyon kayıtlı ağaç var Kemalpaşa'da.
üç milyon kayıtlı ağaç var.
üç milyon kayıtlı ağaç var. E, bunun aşağı yukarı iki bin beş yüzü, iki milyon beş yüz bin ağacı meyve veren yaşta. Tabii her yıl e, işte yaşlı ağaçlar şey yapılıp e, değiştirilip yenileriyle şey yapılıyor, e, değiştiriliyor.
Hı hı.
E, bu da e, üretimimiz de her geçen yıl biraz daha çoğalarak devam ediyor.
Ne kadar bir üretim e, yani ton bazında bu sene ve geçtiğimiz sene oranla artış nedir?
Aslında baktığımızda Kemalpaşa'nın seksen altı bin e, dekar e, kiraz üretim alanı var. Bu da aşağı yukarı seksen bin ton civarında bir rekoltemiz var. Geçen yıl biraz e, bu ilkbahar geç donlarından dolayı üretimimizde eksiklik vardı. altmış bin ton civarında bir üretim gerçekleştirdik. Ama bu yıl beklentimiz yetmiş bin tonun üzerinde. E, bunun da e, şeyi de e, yüzde yetmişi de dediğim gibi e, yurt dışına ümidimiz, beklentimiz bu şekilde.
Hı hı.
Bu beklentide de şuna dayanaraktan firmalardaki e, alım yapan burada alıcılarımız e, şey yapıyor, e, gelip daha önceden biz de görüşüyoruz. Onlarla hareketliliği onlar da söylüyorlar. Yani onlar da bizim için bahçede, sahada, içeride e, kontrolünü yapıyorlar. Yani biz, bizden hariç onlar da bir kontrol içinde. Yani ürünlerde ilaç kalıntısı var mı, kalitesi nasıldır diye e, firmalarına bu rapor halinde e, kendileriyle görüşüyorlar. Ona göre yurt dışında pazar arayışı içindeler.
Hı hı.
Ama e, bugünden sonra herhangi bir olumsuzluk yaşamazsak belki de son üç dört yılın en iyi e, bir sezonunu yaşayacağız diye ümidimiz bu şekilde. Beklentimiz bu şekilde.
İnşallah, inşallah. Peki belli bir rakam var mı ihracatla ilgili? Yani ki şeyden Kemalpaşa'dan çıkan e, ihracat e, katkısı mı diyeyim artık ülkemize? Yani elinizde böyle bir rakam var mı? Şu kadar diyor, atıyorum milyon dolar vesaire gibi yani. E,
Tam e, e, resmi bir şey yok. E, yani o, o şekilde bilgi yok ama tonaj olarak baktığımızda tabii bu fiyat e, kirazın cinsine, kalitesine göre değişiyor. Tamam, her e, tek kalibre bir kiraz ihracata gitmiyor.
hı hı,
E, farklı cinsteki ürünler de ihracata gidiyor. Tabii bunlar da aralarındaki fiyatlar da hepsinde aynı değil. Değişik bir şekilde günün koşullarına göre, pazar talebine göre fiyatlar değişiyor. Ama bölgenin yüzde altmış, yüzde yetmişine yakın orandaki üretilen kirazı yurt dışında bir pazar de, pazarı var.
Çok güzel. Peki e, başkanım, e, şimdi malum koronavirüslü günlerden geçiyoruz. E, özellikle bunu daha evvel Rıdvan Bey, Menemen Ziraat Odası Başkanı da soru olarak sormuştu. E, gündemde olduğu için ben de sormak istiyorum. E, koronavirüs e, tarımı şu an nasıl etkiliyor? Sonrasında nasıl etkiler? E, bu konuda sizden bir bilgi alalım.
Şimdi biliyorsunuz e, ürün hasadı yapıldığı İzmir içinde ilk ilçeler Menemen'de bizle birlikte sebze tar- tarla ziraatında hasata başladılar. Evet, biz de ilk kiraz olarak bölgede hasada girdik. Tabii e, belirsizlik, yani ilerleyen günlerde buralarda almış olan önlemler diğer illere, ilçelere e, örnek olacaktır. E, biz de aşağı yukarı bir aydır, bir buçuk aydır bununla ilgili e, çalışmalar içindeyiz. E, Valilik, Büyükşehir Belediyesi, Kaymakamlık, ilçe belediyemiz, ilçe tarım müdürlüğü, ilçe sağlık kurulu, bunlarla ilgili sorunlarımız, karşılaşabileceğimiz, yani üretim hasat zamanında ne gibi sorunlarla karşı karşıya geliriz diye kaymakamlığımızın başkan, başkanlığında
Alo. Evet.
ilçe ıslah kurulunda e, şeyler aldık. E, önlemler için e, e, bunlar nedir? İşte e, dışarıdan gelen e, mevsimlik günübirlikçi işçilerin taşınması, ondan sonra e, kalıcı olarak yatılı olarak gelen şey, e, diğer illerden gelen işçilerin e, konaklama yerleri, bunların ihtiyaçları işte e, lavabodur, e, tuvalettir, ne bileyim e, konaklayacak, yat, yatacak yerleri. Bunları belediye, Kemalpaşa Belediye'miz bunlara yer gösterdi. Belediye başkanımız. Bunlar e, tespit edildi e, ve göre e, sosyal mesafe, izolasyon mesafesine göre bunlar yerleştirildi ve sorunsuz bir şekilde bu insanların buraya taşım gelmesi ve taşınmasıyla ilgili önlemler alındı. Burada Büyükşehir Belediye'miz de e, bu insanların ihtiyaçları doğrultusunda gerek hijyen ürünleri, maske olsun, Kemalpaşa Belediye'miz maske üreticiler e, dağıtıldı, dağıtılıyor.
Hı hı.
Bahçelerde e, hasat yapan üreticilerimiz de veriliyor. E, bunlar e, işçilere de veriliyor. İşte bu e, konaklama yerlerinin hijyen De, dezenfektasyon işlem, işlemleri Kemalpaşa Belediye'miz tarafından yapılıyor.
Evet.
Büyükşehir devamlı irtibat halinde e, sahadalar. E, Büyükşehir de sahada, Kemalpaşa Belediyesi sahada, ilçe tarım sahada, Ziraat Odası sahada. Sorunsuz bir şekilde bir üretim gerçekleştiriyoruz. Bugüne kadar bir herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Önlemlerimizi iyi aldık. İnşallah e, bu koronavirüsü her geçen günde azaldıktan sonra e, eski günlerimize dönersek bu üretimimiz daha hızlı, daha kolay bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum ben.
İnşallah. Ee, başkanım, e, kiraz e, dalından direkt e, hem iç piyasaya hem de dışarıya ihraç, ihracat yapılıyor. Bunun dışında e, s- endüstriyel manada meyve sularına da değil mi? E, direkt e, giden bir ürün. E, sanayisi, tarıma dönük sanayisi şeyde Kemalpaşa'da var mı? Yani e, işlenerek ne bileyim başka ürünlerde kullanılıyor mu? Yani kiraz sadece meyve olarak mı tüketilir yoksa e, bir takım e, işlemelerden sonra ham madde olarak da başka ürünler içerisinde oluyor mu?
Şimdi kirazın e, diğer elma gibi, şeftali gibi, meyve suyu gibi değerlendirme şansı yok.
Hı hı,
Kiraz çiğ tüketilen bir ürün. Ama bunu kurutulmuş veyahut da şoklanmış şekilde de hem raf ömrünü hem de bir pazarını değiştirme şansı var.
hı hı.
Ee, ben e, geçmiş dönemde de Kemalpaşa'dan belediye başkanı adayı adayıydım. Tarımın içinden gelen biri olarak da bu eksikliği biz ilçe olarak burada e, olması gerektiğini düşündüğümüz bir projemizdi. Meyve kurutma, paketleme, işleme ve soğuk hava tesisi. Biz e, bunu şu anda belediye başkanımız da böyle bir çalışmanın içinde. Bölgeye e, bu tesis kazandırıldığında bizim e, ürettiğimiz ürüne daha da fazla katma değer sağlayacağı bu kesin. Çünkü şöyle söyleyeyim, yani burada dalından koparılan her kiraz iç piyasada veyahut da ihracatta yer bulacak diye bir şey yok. Yani tarımda böyle bir şey yok.
Evet,
İster istemez e, kalibresi düşük olan ürün de var. İşte e, pazar değeri de fiyatlar da aşağı düştüğünde de bunları farklı bir şekilde değerlendirmek için böyle bir tesise ihtiyacımız var. İşte bu nedir? Kurutma son yıllarda artık e, aranan bir şey oldu. E, tüm ürünlerde bu. Sadece kirazda değil. Bakıyorsunuz marketlere gittiğimizde kurutulmuş ürünler, sebze, meyve olsun ciddi şekilde bir pazarı var. Her geçen gün çoğalıyor.
doğru.
E, biz de bunu Kemalpaşa'da işte Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle, Kemalpaşa Belediyesi ile birlikte böyle bir tesisi kazandırabilirsek burada üretim yapan üreticilerimize kiraz başta olmak üzere, ana ürünümüz kiraz olmak üzere diğer yetiştirilen bütün ürünleri değerlendirme şansımız var. Belediyemizin bununla ilgili çalışması var. Ee, bunlar gerçekleştiğinde kazandırdığımızda ilçemize kirazımız daha da değer kazanacaktır. Üreticimiz daha da fazla gelir elde edecektir.
Bu yönde çalışmamız var.
Belli bir katma değer yaratacak yani bu kurutma tesisinin kurulması anladığım kadarıyla.
Tabii. Aynen.
Süper. Ee, peki şimdi her şeyden bahsettik hemen hemen ama çiftçimizin biraz sorunlarından, sıkıntılarından bahsedelim. Yani kiraz e, bir kere herhalde zor, e, meşakkatli yetiştirilen bir ürün diye biliyorum.
Tabii.
E, ama meşakkat içerisinde nedir çiftçimizin sorunları? Siz Ziraat Odası Başkanı olarak e, neler söylemek istersiniz?
Erdal Bey, e, Kemalpaşa biraz önce bahsetmiş olduğum gibi üstü açık bir sera tarım alanı.
Hı hı.
Gerçekten yani şimdi bizim buradaki hasatımız bittikten sonra Afyon'da üretim devam ediyor ve e, Temmuz'un Temmuz'un ortaları sonuna doğru Türkiye'de hasat bitiyor, Türkiye genelinde.
Başlıyor.
Yani bugün Türk, baktığımızda Türkiye'nin en son hasat edilen bölgeyle bizim bölgemiz arasında aşağı yukarı iki aydan fazla bir süre var.
İki aylık bir süre yani.
İki aylık bir süre var.
Evet.
E, biz en fazla etkilendiğimiz noktalar da bizim ilkbahar geç donları. Bunlardan çok e, rekoltemizi bir yerde belli eden e, olumsuzluklar bunlar. İşte e, ilkbahar geç donları ve yağmurlar çatlama riskinin e, fazla olduğu için e, bu zamanda yağmurlar biraz bizim üreticimizi e, şu zamanda uykusuz geceler yaşıyor ama daha da uykusuz kalmasına sebep oluyor.
Evet.
Çünkü e, bir yıl emeğim var. Allah göstermesin en ufak bir beş dakikalık bir yağmur veya öyle bir olumsuzluklar bir yılımızı ve ondan sonra getirecek olan arkasında sıkıntıları getiriyor.
Allah korusun.
Bunlarla mücadele için e, ilaçlama, gübreleme yapmak zorundayız. E, yapmak zorundayız derken e, bakanlığımızın talimatları doğrultusunda ruhsatlı ilaçlar kesinlikle e, bir ruhsatsız ilaç kullanmak söz konusu değil. Çünkü o yönde de gerçekten üreticimiz bilinçli. E, yurt dışına giden ürünlerden bir kilo dahi olsun bir kiraz ürünümüz geriye gelmedi. Bu yönde üreticimiz gerçekten e, attığını da bakımını da e, en iyi şekilde yapıyor. E, talimatlara uygun bir şekilde kontroller dahilinde bu üretimini gerçekleştiriyor. Tabii üretimin erken olması, bir de hızlı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. İşte e, biraz daha maliyetlerimiz daha yüksek. İlaçlama, gübreleme, e, sulama. En fazla bizim etkileyen de tarımsal e, sulama suyu için elektrik tüketimimiz var. Elektrik fiyatlarının yüksek olması üretimimizi ciddi şekilde, maliyetimizi ciddi şekilde arttırıyor.
Etkili.
Biz geç, geçen günlerde, geçtiğimiz günlerde e, Tarım Bakanı ile bir konferans görüşmesiyle Türkiye'den kiraz üretim yapan altı ilde e, bir bağlantı kuruldu. Telekonferans görüşmesi yaptık. Kemalpaşa'dan da biz bağlandık e, bir üreticimizle.
Hı hı.
E, baktığımızda Türkiye'nin her tarafındaki kiraz üretim üretici alanlarında ilk baştaki e, sıkıntı elektrik fiyatlarının yüksekliği.
Evet.
E, direkt üretime etkilediği için e, bu konuda biz bakanlığımızın bir çalışma yapmasını, bu en azından tarımsal üretimdeki kullanılan elektriğin fiyatının aşağı çekilmesiyle ilgili bir talebimiz var. Bu gerçekleşirse e, yani üretici biraz daha iyi soluk alacaktır. Çünkü e, bu fiyat yüksekliği e, bizi burada biraz daha az su kullanımına, e, ihtiyacın altında su kullanımına mecburen itiyor. E, bu da rekoltemizi biraz daha bu, bunun yüzünden düşürüyor. E, bunu sorun giderilirse iyi bir şekilde üretimimize yansıyacaktır.
Bu konuda bir gelişme olur mu? Yani bir, e, nasıl bir yaklaşım oldu?
Taleplerimizi taleplerimizi ilettik e, bakanımıza, iletme fırsatını bulduk. E, ben söyledim bunu da e, değerlendirileceğini. Tabii biliyorsunuz TEDAŞ da devlete bağlı değil. Ne kadar kontrol e, ellerinde olsa da özel şirkette olduğundan en azından dedik e, fiyatın aşağı çekilmesi ve e, sayaçların okunmasını hasat zamanına denk getirmesi.
Hı hı.
Yani bugün bir evsel bir fabrika gibi yılın on iki ayı çalışan bir tesis değil, bir kiraz bahçesi.
Tabii.
Yani bunu yılda on bir ay bakımını yapıyorsunuz. İşte bir ay burada e, hasat yapıyorsunuz. Üreticinin eline o anda o bir aylık hasat zamanında para geçiyor. Ama on bir ay elektrik faturaları bakılıyor. Üreticinin elinde para olmadığı zamanda da bunlar da bizi sıkıntıya sokuyor.
Tabii.
E, işte faturayı ödeyemiyor, abonelikler iptal oluyor. Şimdi bir abonenin iptal edilmesi de tekrar geri açılması da çok büyük bir zahmet.
Aynen. Büyük bir maliyet.
E, bunlarla işte sıkıntılarımızı dile getirdik. İnşallah takipçisiyiz. Olmasını istediğimiz e, olay, e, konu. E, bir de e, gübre fiyatlarının düşürülmesi, ilaç fiyatlarının düşürülmesi taleplerimiz. Onlar yüksek, fiyat yüksek. Şimdi anda e, buradaki satış fiyatlarına göre baktığımızda diğer üretim yapan illerle de devamlı konuşuyoruz da tabii onlar fiyat biraz daha düşük geliyor ama bizim ağaç başına verimimiz o e, bugün bir afyonun belki de sekizde biri, onda biri. Ya onlar tonajla aradaki fiyatı kapatıyorlar.
Hı.
Biz fiyatla dengeleniyor.
Anladım. Hı hı. Ee, başkanım az önce siz yağmurdan bahsettiniz de aklıma geldi. Bu sene bir kuraklık e, tehlikesi var mı? Ee, Özellikle çiftçi hepimiz için. Yani çiftçi için mutlaka ama doğal olarak hepimiz için.
Ya iklim, şu ana, şu ana kadar iyiydi. Hatta dün de bir yağış gerçekleşti. Yarın ve yarının sonu ciddi şekilde bir yağış bekleniyor. Ee, şu an için yok ama tabii daha yaz yeni başladı. Ee, kontrollü bir şekilde, tüketimi de kontrollü bir şekilde yapmamız lazım. Çünkü bu rezervleri e, bizim kontrolümüze hoyratça veyahut da e, bilinçsizce tüketme şeyimiz yok.
Evet. Ee, şimdi Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli e, bu dijital tarım pazarından bahsetti. Ee, bilmiyorum bu konuda bir bilginiz var mı ama DİTAP kısaca.
Hı hı.
Ee, bilginiz varsa bu konudaki görüşünüzü alabilir miyim?
Şimdi o gün görüşmede de bu dile getirildi. Biz de şey yapıyoruz, Kay-, o sisteme kaydolacağız. Sisteme kaydolacağız biz de. E, eksik, muha-, muhakkak şeyleri vardır. Yani bunu eksik ve ilerleyen günlerine tamamlanacak olan, e, durumlar vardır. Ama bizim burada, e, üretici kooperatiflerine ciddi şekilde destekler verilirse, üreticileri de o kooperatiflere yönlendirilirse hem üretilen ürünün kayıt altına alınmasında ciddi bir yol alınacaktır. Hem de, e, üretici ile tüketici arasındaki makas biraz daha daralacağını düşünüyorum. Ben yıllardır bunu savunuyorum.
Hı hı.
E, şimdi üreticilerimiz kooperatifleşmeye biraz soğuk bakıyorlar. Ama, e,
Var mı Kemalpaşa'da kooperatif var mı başkanım kirazla ilgili?
biz, e, iki bin on yedide şu anda da, e, başkanlığını ben yapıyorum. Kurucu başkanıyım.
Hı hı.
Kemalpaşa Merkez Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ni kurduk. Bu tamamen Kemalpaşa'da tarımsal ve hayvansal üretimi, e, kapsayan bir kooperatif. Tüm muhtarlarımızın onayıyla, e, kurulmuş olan bir kooperatif. İşte bu kooperatifle pazar tüketiciye daha kolay ulaşma hedefimiz. İşte, e, iki bin on sekiz üretim sezonunda uçak, e, Türk Hava Yolları'nın, e, uçak kargoyla anlaşma sağladık.
Hı hı.
E, Diyarbakır, Kayseri, Trabzon, e, olmak üzere illere sabah dalından kopardığımız kirazı akşamüstü raflarda, e, satışına çıkardık.
Süper. Çok güzel.
Tabii bu, e, ihracat hız, ihracatı hızlı olduğu için ayağımızda, yani burada tarlada, e, ihracatçı firması bizim orada sattığımız rakamlara burada alındığı için üreticimiz fiyatları iyi olduğu zaman, e, pek şeyine ge-, e, üzerinde durmadı.
Anladım.
Ama, e, diyoruz yine, yani burada bunu kooperatifin devletin politikalarıyla, e, yönlendirmesi lazım üreticimize. En azından şimdi hep tahmini veri üzerinden gidiyoruz. Bugün Kemalpaşa'nın dahi kilogram kilogramına bir üretimin ne kadar olduğunu kestirme şansımız yok. Çünkü kayıt dışı üre-, şey çok.
Öyle mi?
E, ürün çok.
Hı hı.
Yani şimdi sadece bunlar eğer hallere girerse kayıt altına alınabiliyor.
Hı hı.
Ama, e, tarlada, burada arazide satıldığından, ne bileyim kiraz alım yerlerine satıldığından, bunlara kayıt olmadığından toplam rekoltemizi tam, e, e, gerçekleştiremiyoruz.
Tamam.
İşte bu kooperatifler eğer aktif olarak devreye girerse burada ne kadar rekoltemiz olduğunu bu ihracatçı, ihracatçıya da iş piyasacıya da bir ışık olacaktır. Herkes ne kadar üretim olduğunu, buradan ne kadar kirazın çıkacağını bilir. Ona göre bir pazar arayışına girer.
Doğru.
Hepsi bunların tahmin, tahminin üzerine gidiyorsun, gidiliyor.
Hı hı.
Bu da, e, gerçek bir rakamı, e, bize vermiyor. İşte bunlarla ilgili yıllardır, e, bunlar da hiç hep, e, gerek iktidar gerek muhalefet olsun, bölgemiz milletvekillerine, genel merkezimiz başta olmak üzere hep bu konuları aktarı-, aktarıyoruz. Bu kovid on dokuz virüsü de bir yerde de bizim tarımsal üretime, e, iyi fırsatı çevirme imkanı doğduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü baktığımızda e, Avrupa'da da yaygın bir şekilde bu hastalık var ama onlara göre biz biraz daha iyiyiz. E, üretim alanlarımız olsun, üretimimiz olsun, ürünlerimiz olsun. E, bunu bir fırsata çevirirsek e, Türkiye'deki üreticilerimize çok ciddi şekilde gelir sağlayacağını düşünüyorum.
Sağlayacak. Başkanım, ben son olarak sizin e, çiftçiye, üreticiye, e, Bakırçay Havzası'ndaki vatandaşlara, üreticiye, kendi bölgenizdeki çiftçiye mesajınızı almak istiyorum. E, son mesajınız nedir? Kirazın başkentinden.
Şimdiden e, önümüzdeki Ramazan bayramlarını, Ramazanlar, Ramazan'ı ve Ramazan bayramlarını kutlarım. İnşallah olumsuzluklarının yaşanmadığı, çiftçinin yüzünün güldüğü, ürünün para ettiği bir yıl, bir sezon olur.
İnşallah.
E, borçlarından arındığı, e, geleceğe daha umutla baktığı bir yıl yaşarız.
İnşallah başkanım. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum başkanım sizlere. Ee, hayırlı bir hasat, hayırlı kazançlar olsun çiftçi için. Öyle diyelim, ben de öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.